Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün dondurma yapacağız. Malzemeler: 5,5 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı has salep, yarım çay bardağından biraz fazla damla çikolata, 1 paket vanilya. Hazırlanışına geçiyoruz. Klasik su bardağı kullanıyorum. Hepimizin evlerinde genelde bulunur. Salebimiz de has salep, gerçek salep olması gerekiyor. Evet, sütümü tencereme boşalttım. Evet, sütümü şöyle bir alıyorum ocağımın üzerine. Ayrı bir kaba 1 su bardağı toz şeker boşaltıyorum. Ve salebimi boşaltıyorum. Kakaomu boşaltıyorum. Ve bunları güzelce karıştıracağım ayrı bir kapta. Birbirine yedireceğim karıştırarak. Ocağımı açıyorum. Evet. Evet, açtım. Evet, sütümün içine karışımı boşaltıyorum. Evet. Ve karıştırıyorum. Sürekli karıştıracağız. Dondurmamız kaynamaya başladı ve sürekli karıştıralım. Sık sık karıştıralım. Dondurmamız kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynattım. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Evet, kapattım. Şimdi damla çikolatamı ve vanilyamı boşaltıyorum içine. Evet. Evet, vanilyamı da boşaltıyorum. Ve karıştırıyorum. Dondurmamın kıvamı puding kıvamına yakın bir kıvam oluştu. Şimdi dondurmamın tamamen soğumasını bekleyeceğim. Tamamen soğuması gerekiyor dondurmamın. Evet, dondurmamız tamamen soğudu. Şimdi dondurmamızı başka bir kaba boşaltıyorum. Blenderla daha rahat çırpabileceğim bir kaba boşaltıyorum. Şöyle boşalttım. Dondurmamızı blenderla 5 dakika çırpacağız.
Evet, dondurmamızı blenderla 5 dakika çırptık. Şimdi üzerini kapatıp derin dondurucuya koyacağız. Derin dondurucuda dondurmamızı 2 saat bekleteceğiz. Evet, derin dondurucuda dondurmamızı 2 saat beklettik ve şimdi çıkardık dışarıya. Şimdi dondurmama bir bakacağım. Şöyle açıyorum üzerini. Şu şekilde. Çatal ile bakıyorum. Evet, ortası cıvık. Kenarları biraz buz tutmuş. Şöyle bir karıştırıyorum çatal ile. Evet. Evet, çatal ile dondurmamı karıştırdıktan sonra blenderla dondurmamı 5 dakika çırpacağım. Evet, dondurmamızı 5 dakika çırptık. Yine derin dondurucuya koyacağız. Derin dondurucuda 2 saat bekleteceğim. Evet, 2 saat sonunda dondurmamızı yine derin dondurucudan çıkardık. Şöyle kapağını açtım, bakıyorum çatal ile. Evet, yine dondurmamın ortası cıvık. Kenarları buz tutmuş. Çatal ile şöyle bir karıştırıyorum. Blenderla daha rahat çırpabilmem için. Evet, dondurmamızı blenderla yine 5 dakika çırpacağız. Evet, dondurmamızı 5 dakika blenderla çırptık. Şimdi ağzını kapatıp derin dondurucuya koyacağız. Derin dondurucuda 2 saat bekleteceğiz. Bu işlemi 3 defa yapmamız gerekiyor. Ben ikisini gösteriyorum. Sonuncuyu göstermeyeceğim. Her 2 saatte bir çıkartıp dondurmamızı blenderla çırpacağız. Eğer bu işlemi tam 3 defa yapmazsak buz yemiş oluruz. Ben sonuncuyu da yapıp derin dondurucuya dondurmamı koyup 5 saat derin dondurucuda bekleteceğim. 5 saat sonunda dondurmamızı çıkardık. Şimdi servis yapacağız. Evet. Dondurma kaşığıyla dondurma kaseme koyuyorum dondurmamı. Dondurmamızın kıvamı çok güzel oldu. Dondurma kaşığını önceden suda ıslatırsanız dondurmanızı daha rahat servis yaparsınız. Evet, şu şekilde. Evet, dondurmamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.